İlçesinde Bursa'da olmayan, <clears throat> görmediğim ve kalitede bir yer yapmaktan bahsediyor bana başkan. Vallahi ne yalan söyleyeyim, giderken bu iş bitmez dedim. Ama geldik gördük ki işte başarı bu, işte çaba bu, işte emek bu. Kendisini sizlerin alkışlarıyla ben de kutluyorum. Gerçekten büyük başarı. Bu değerli başkanların arasında bulunmak, Gürsu'da yaşarken böyle değerli eserlerin, derneklerin, her türlü eserin ortaya çıkması bizim gönlümüzden geçen, kalbimizden geçen, ruhumuzdan geçen idealler, istediklerimiz. O yüzden tekrar teşekkür ediyorum. Bizi davet ettiği için Erzurum İspirler Dernek Başkanımıza teşekkür ediyorum öncelikle. İl Yönetim Kurulu üye Beşir abiye hoş geldin diyorum bize katıldığı için, güç verdiği için. İlçe Başkanı'nı biraz önce ifade ettim. Zaten hem hemşerimiz hem de benim gerçekten öz ve öz kardeşim kadar değerli. Uzun bir süredir birlikte koşturuyoruz. Bazen ben yoruluyorum, hadi abi de koluma giriyor, hadi abi, hadi abi diyor. Hakikaten bedensel değilse zihnen kısa bir seçim dönemi olduğu için bu seçim döneminde çok fazla programlara katıldık. Biz kimseyi kendimize emsal görmedik. Verilen değerin hakkını vermekle ilgili bir insani yapımız olduğu için birlikte, yöneticilerimizle birlikte, her bir yöneticime de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hiç yalnız bırakmadılar beni. İşte başarı ekip çalışması. İnanıyorum ki başkanımın da yanında benim göremediğim, bilmediğim, gölgede büyük başarısı olan, katkısı olan insanlar vardır. Onlara da hep birlikte alkışlayalım, kimler olduğunu bilmiyorum ama yani böyle bir yer için alkış hak ediyorlar gerçekten. Bunu katıldığınız, zamanınızı ayırdığınız için sonsuz şükranlarımı sunuyorum kendi adıma. Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili adayı olmak şu ilkesinden dolayı bana onur veriyor. Öncelikle vatanım ve milletim, sonra partim ve ben. Bizim için bu ilke hakikaten vatanını ve milletini sevmenin bence son noktası, mihenk taşı olarak düşünüyorum. Zaten biraz önce konuşmasında ilçe başkanım da ifade ettiği gibi 15 Temmuz gerçekten bir milattı. Vatanımıza ve milletimize yapılan oyunların artık ayyuka çıktı ve icraata dökülmeye başladı. Bizlerin de toplum olarak bunun tehlikesini yaşayarak ve bizzat uçaklardan atılanlarla, sıkılan kurşunlarla hissettiğimiz, altındaki olayların yıllarca kurgulanan Amerikan oyunlarının ne anlama geldiğini toplum olarak hissettiğimiz bir konuydu. Benim toplumum insanlara samimiyetlerine, Altında bir şeyler varmış ya da yokmuş diye düşünmeden iyi niyetiyle, samimiyetiyle destek verdiği dönemler olabilir. Ama doğruyu ve birlikteliği zamanı ve yeri geldiğinde yaşananlardan sonra nasıl bir tepki verdiğinde o süreçte hep birlikte gördük. Ne kahramanlar ortaya çıktı ve bunların hepsini izleyerek, bizzat yaşayarak bu toplumun içerisindeki o kahramanları gördük. Sonrasında ne oldu? Milliyetçi Hareket Partisi de AK Parti, Adalet ve Kalkınma Partisi, Cumhur İttifakı altında birlikte hareket etme kararıyla bu süreci birlikte geçirmeye karar verdi. Yalnız biz gördük ki bu süreç içerisinde oyunlar o kadar çok fazlaydı ki pandemiyi saymıyorum, yaşadığımız yakın tarihteki depremleri de bahsetmiyorum. Ekonomik oyunları gördük, ekonomik baskıları gördük. Çevremizde Amerikan gemilerinin geldiğini gördük. Yunanistan'ın değişik adalarında Amerika'nın üsler kurduğunu gördük. Bir sürü amaçların üst üste geldiği, zaman içerisinde başımıza neler geleceğini de ön politikalarında hissettik. Ve dedik ki benim liderim Devlet Bahçeli, bilge liderim, kayıtsız ve şartsız devletimizin, birlik beraberliğimizin yanında ve şartsız olarak olduğunu ifade etti. Her yeri geldiğinde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında değil, önünden de konuşarak olaylara göğüs gerdi. Ekonomik olarak bağımsızlıklarımızı oturtabilirsek süreç içerisinde güçlenmemizi sağlayacak. Bunun için devlet aklı yapması gerekenleri bir süredir yapıyordu ve bunları teker teker ortaya koymaya başladı. Hepimiz izledik. Ki bazıları bunlara yok dedi, nerede dedi. Ama bakın İHA'lar, SİHA'lar, Allah'tan Azerbaycan Savaşı'nda adamlar şiir bile yazdılar üzerine ki ona çok fazla dokunamadılar. Ama diğer gemilere uydurma dediler, yok İspanyol şey dediler. Gördükçe insan muhalefet bile olsa, bakın burada biz farklı düşüncelerden belki bize oy atacak atmayacak insanlar da olsa, iyi insanları, yapılan iyi şeyleri takdir ederler değil mi? Bizim milletimizde böyle güzel bir yürek vardır. Ama gördük ki bu muhalefette bu yok. Sürekli bir çamur, sürekli bir yok sayma ve sürekli devletimizi, milletimizi sıkıntıya sokacak çabaların içerisindeler. En son 300 milyar dolar konusu geçti. Vallahi ben güldüm yani. Yani 300 milyar doları kimse kimseye babasının hayrına vermez. Ya burada sokakta çıksak birinden 30 milyar istesek bize 7 tane senet imzalatır yani. Ama velev ki verecek diyelim. Ben inanmıyorum. Öyle bir paranın verileceğine de inanmıyorum. Onu söyleyen kişinin de çok komik olduğuna inanıyorum. Çok özür diliyorum ama.
Bunun bir karşılığı olacak arkadaşlar. Marshall yardımlarını yaşı müsait olanlar hatırlar. Bu tür şeyler siz yapmayın, biz size veririz. Biz size yardım edelim, siz kendi şeylerinizi üretmeyin. Gemi yapmayın, uçak yapmayın, araba yapmayın, ne gerek var diye başladı. Ama biz artık her şeyi yapmaya başladık. Daha iyilerini yapacağız inşallah. Doğalgazı da çıkaracağız, petrol de çıkaracağız. Belki şu anda bilmediğimiz çok daha değerli madenleri de çıkaracağız. Ama onlar da bizi engellemeye devam edecekler. Engellemek için de her türlü fırsatı değerlendirecekler. Ve Cudi, Gabar. Bazı nokta şeyleri hatırlatmak istiyorum sadece. Girilemez dediler, PKK'nın kalesi yaptılar. Ama neden yaptıkları ortaya çıktı mı? Oradan petrol çıktı.